Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizinle yine bir örgü çalışması yapacağız. Ee, her örnekte, yani her modelde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, çok kolay dört sıradan oluşan bir model çalışacağız bugün. Benim elimde orta kalınlıkta e, Kartopu'nun Aksoft ipiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ve aynı zamanda şiş numaram da dört milimetre arkadaşlar. E, bu yapacağımız modelde küçük şiş numarası kullanmayın lütfen. Modelin kendini gösterebilmesi için her zaman yarım milimetrelik bir e, daha fazla bir hani şiş kullanmanız gerekiyor. Örneğin üç buçukta kullandığınız şiş numarası dört numara kullanmanızı rica ediyorum. Ee, öncelikle kanalıma ücretsiz abone olup bana destek vermenizi rica ediyorum. Ee, zil butonunu da aktif ederseniz eğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi bu model için öncelikle e, ilmek sayısını hemen ileteyim size ve ön çalışma yaptım şu şekilde bakın. Hem kabartmalı duruyor. Ee, özellikle hırkalarda biliyorsunuz artık kış mevsimine <laughs> doğru gidiyoruz. Ee, tam mevsimine uygun hırkalar, yelekler, bebekörgüleri, atkılar, şallar yapabileceğiniz müthiş bir model. Çok da kolay. Şöyle arka yüzünde hemen göstereyim. dört sıradan oluşuyor modelimiz. Çok kolay. E, altına ben lastik yapmadım bu modelin. Ama sizler tabii hani bir sıra lastik yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde de kullanım sağlayabilirsiniz tabii lastiksiz olarak da. Şimdi ilmek sayısına gelecek olursak e, bu model için altı ilmek ve katları artı beş ilmek artı iki tane de kenar ilmeği ekleyerek bu şekilde bir ön çalışma yaptım. Şimdi bu çalışmanın üzerinden devam edeceğiz. Her sırada ne yapmanız gerekiyorsa hepsini göstereceğim ben. Örgünün ön yüzündeyiz. Lastik çalışmasını yaptıktan sonra örgünün ön yüzünde tüm ilmeklerimizi düz olarak tamamlayacağız. Şu şekilde kameramı biraz kaldırıyorum hemen. Tüm ilmeklerimizi sıranın sonuna kadar düz örgü örerek devam ediyoruz. Örgünün birinci sırası ve düz yüzündeyiz.
Şimdi tüm ilmeklerimizi düz ördükten sonra örgünün arka yüzüne geçtiğimizde ise tüm ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde öreceğiz. Yani hepsini ters örgü yapacağız. Kenar ilmeğimizi de düz ördük. Örgünün arka yüzündeyim bakın ve tüm ilmeklerimizi ters örerek bu sırayı da tamamlayacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle. Sıranın sonuna kadar tüm ilmeklerimizi ters örgü örerek devam edelim. Örgünün arka yüzünde tüm ilmeklerimizi ters örgü örerek ön yüze geldik. Şimdi üçüncü sıradayız ve örgünün ön yüzündeyiz. Burada yapacağımız işlem ise bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane doladım. Şişime bir tane doladım. İpim arka tarafta. Sıradaki gelen üç ilmeği şöyle tek seferde örüyorum. Bakın ilmek çıkardım. Tekrar doladım ve üç ilmeği tekrardan örüyorum. Bir kenar ilmeğim, bir doladım. üç ilmekten üç ilmek çıkardım. Şurayı bıraktım. Şimdi örmüş olduğum ilmekleri diğer şişime tekrardan alıyorum hemen. Şu şekilde. Tekrardan üçüne geçirerek şişimi bir tane ilmek bırakıyorum. Bir tane doladım. Şimdi üç tane düz örüyoruz. Şöyle bakın. Devam edelim. Bir tane doladım. Sıradaki gelen üç ilmeği tek seferde şişime aldım. Bir tane ördüm. Bir doladım ve bir tane daha örüyorum. üç ilmekten üç ilmeği çıkardım. Şuradaki şişimi bıraktım. Tekrardan diğer şişime geçirip üçünü tek seferde örüyoruz ve tek bir ilmeğe düşürüyoruz. Şöyle. Bir dola, üç ilmekten üç ilmek çıkar. Tekrardan tek ilmeğe düşür ve şimdi tekrardan bir tane dolayıp üç tane düz örgü örüyoruz. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bir doladık. üç ilmeği tek seferde ördük. Bir doladık. Bakın bu ilmekleri diğer şişimden çıkarmıyorum. Tekrar üçüne batarak üç ilmek çıkardım. Şişimi çıkardım. Diğer şişe üç ilmeği geçirip üçünü tek seferde örüp tek ilmeğe düşürüyoruz. Bir tane doladık. üç tane düz.
Örgünün mantığı tamamıyla bu şekilde. üç tane düz ilmeğimizi ördük. Bakın bir dola, üç düz, bir dola, tekrar üç ilmek ör, bir dola, üç ilmek ör. Diğer şişe geçir. Üçünü tek seferde ör. Bir dola, üç tane düz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Örgünün üçüncü sırasını ön yüzden tamamlayıp arka yüze geldiğimizde ise dördüncü sıradayız. Tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Yaptığımız arttırmaları şişimizi şu şekilde geçirerek örmeye devam edeceğiz. Dördüncü sırada da tüm ilmeklerimizi ters ördükten sonra modelimizi kurmuş oluyoruz. altı ilmek ve katları artı beş artı iki tane de kenar ilmeği ekleyerek ilmek sayınızı ayarlayabilirsiniz. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Şimdi örgünün ön yüzüne geldiğimizde ise yine ilk sırada ne yaptıysak, yani düz örgü, arka yüzde ters örgü, bu şekilde ikinci modele geçiş yapacağız. İkinci model dediğim ise arkadaşlar, şimdi burada bir sıra düz ve bir sıra ters ördükten sonra modelin yerini değiştireceğiz. Şimdi hemen kısaca onu da göstereceğim sizlere. Şimdi ilk başladığımızda ne yapmıştık? Kenar ilmeğini ördükten sonra direkt dola üç tane düz e, örgüyü tek seferde kes işlemi yapmıştık. Burada ise e, bir sıra düz ve bir sıra ters ördüğümüzü varsayarak arkadaşlar modelin ikinci kurulumunu göstermek adına bu şekilde yapıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm, pardon aldım. bir, iki, üç tane düz örgümü örüyorum. Bakın modelin üstü düz örgü olacak. Tekrar bir dola. Şuradaki gelen üç ilmeği düz bir şekilde kes, dola, tekrar kes. Diğer şişe geçir ve sonra üçünü tek seferde ör. Tekrar bir dola ve üç düz. Modelin mantığı tamamıyla bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim size. Model e, yerleri değiştirilerek bu şekilde devam edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.